Adı ünlü oyuncu Aslıenver ile aşk dedikodularına karışan Kerem Tunçeri, ifşa mesajlarıyla magazin dünyasına bomba gibi düştü. Tunçeri'nin birçok mankeni evine ısrarla davet ettiği mesajların ortaya çıkmasıyla gözler bir dönem Türk basketbolunda fırtınalar estiren Kerem Tunçeri'ye çevrildi. İşte Kerem Tunçeri'nin hayatı. Mehmet Kerem Tunçeri on dört Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İstanbul'da doğdu. Basketbol kariyerinde milli takımda da yer aldı. Abisi Galatasaray'da yetişen Tunçeri hem Türkiye'nin öncü takımlarında hem de Türk milli takımında önemli görevlerde bulundu. Gösterdiği performansıyla Avrupa'nın önde gelen takımlarında forma giydi. Tunçeri'nin milli takım ile en büyük başarısı iki bin ondaki turnuvada gümüş madalya kazanarak geldi. Ayrıca iki bin bir Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda da milli takım ile gümüş madalya kazanma başarısı gösterdi. Kerem Tunçeri, abisi Kemal Tunçeri'nin kurduğu Tunçeri Spor takımında Türkiye'nin genç yeteneklerini keşfetmeye çalışıyor. Tunçeri profesyonel kariyerine bin dokuz yüz doksan yedi yılında Galatasaray'da başladı. İlk iki sezonunda bekleneni pek veremese de üçüncü sezonunda iyi bir performans sergileyerek dikkatleri üzerine çekti. bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz sezonunda yirmi Mart bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Efes Pilsen ile oynanılan maçta tam yirmi sayı kaydederek kariyer sayı rekorunu kırdı. Fakat takımı maçı altmış dokuz altmış dört kaybetti. Milli takımda eleştirilse de Anadolu Efes'in oyun kurucusu olarak rol aldığı şampiyonluklar sonrası iki bin dört iki bin beş sezonunda Ülkerspor'a transfer oldu. Tunçeri iki bin beş iki bin altı sezonu başında ligin önemli takımlarından Beşiktaş Cola Turka'nın teklifini kabul ederek Beşiktaş'a transfer oldu. iki bin beş iki bin altı sezonunda Beşiktaş Cola Turka'da kariyerinin en parlak sezonlarından birisini geçirdi. Takımın en büyük yıldızı oldu ve kendini tüm Avrupa'ya bir kez daha ispatladı. iki bin altı iki bin yedi sezonu için İspanya'nın ve Avrupa'nın en önemli takımlarından Real Madrid ile anlaştı. Tunçeri ilk kez Galatasaray'da kendini gösterdikten sonra bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Avrupa Basketbol Şampiyonası'na Orhun Ene'nin arkasında yedek oyun kurucu olarak Orhun'u dinlendirmek üzere milli kadroya girdi. Türkiye'nin ev sahipliği yaptığı ve final oynadığı iki bin bir Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda milli takımın gösterdiği üstün performansta pay sahibi isimlerden birisiydi. iki bin on bir Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda mücadele eden ve genelde genç oyunculardan oluşan Türkiye milli takımı kadrosunda yer alan üç tecrübeli oyuncudan biri oldu. Ancak Tunçeri son zamanlarda sağlam kariyeriyle değil aşk hayatıyla gündeme geliyor. Magazin basını Aslı Enver'in flört aşamasında olduğu Kerem Tunçeri ile olan diyaloğunu ortaya açılan ifşa mesajlarından sonra sonlandırdığını konuşuyor.
Tunçeri'nin aşk listesi ise bir hayli kabarık. Kerem Tunçeri iki bin yedi yılında Tuğba Çıkrıkçı ile evlendi. Eski basketbolcu bu evliliği devam ederken Peray Özdil'den çocuk sahibi oldu. Tunçeri ve Çıkrıkçı daha sonra boşandı. Bu Tunçeri'nin son çapkınlığı değildi. İşte Tunçeri'nin eski aşkları. Gamze Topuz. Gamze Topuz ve Kerem Tunçeri iki bin on altı yılında Çeşme'de yakınlaşarak aşk yaşamaya başlamışlardı. Aslışah Alkoçlar. Engin Altan Düzyatan'ın baldızı olan Aslışah Alkoçlar iki bin on yedi yılında ünlü basketbolcu Kerem Tunçeri ile bir buçuk aylık bir ilişki yaşadı. Tunçeri ve Alkoçlar aşkı çiftin yaz tatilini ayrı şehirlerde geçirmesi sebebiyle noktalanmıştı. Gamze Balım. Tunçeri, Aslışah Alkoçlar'dan ayrıldığı dönem eski sevgilisi Gamze Balım'a geri döndü. İkilinin Çeşme'de tatil yaptıkları söylentiler arasındaydı. Çağla Şikel. Çağla Şikel ve Kerem Tunçeri ikilisi bir dönem magazin gündemini kasıp kavuruyordu. İddialara göre Tunçeri ve Şikel arasındaki aşk iki bin on yedi yılında Alaçatı'da alevlendi. Hatta Emre Altuğ ve Çağla Şikel'in evliliğinin Tunçeri yüzünden sonlandığı söyleniyor. Tuğçe Aral. Kerem Tunçeri'nin adı bir dönem Türkiye'nin en uzun bacaklı modeli olan Tuğçe Aral'la anıldı. Ancak iddialara göre Kerem Tunçeri'nin ilgisi tek taraflıydı. Tunçeri Aral'ın peşinden çok koştu ancak sonuç alamadı. Tuvanaturkay. Ekranların gözde oyuncusu Tuvana Türkay'ın adı iki bin on sekiz yılında Kerem Tunçeri ile aşk dedikodularına karıştı. Kuruçeşme'de bir mekandan birlikte çıkan ancak magazincileri görünce ayrı yönlere giden ikili aşk iddialarını yalanlamıştı. Sinem Ökten. Sunucu Sinem Ökten ve Kerem Tunçeri çifti iki bin on sekiz yılında bir meyhanede görüntülendiler. Aynı mekana Aslışah Alkoçlar'la gelmiş olan Tunçeri aşk iddialarını yalanlarken Sinem Ökten flaşların patlamasıyla yüzünü gizlemişti. Edataşpınar. Sosyetik manken Eda Taşpınar da eski basketbolcu Kerem Tunçeri ile iki bin on dokuz yılında kısa süreli bir beraberlik yaşamıştı.